Herkese merhabalar. Bugün etli karnabahar yemeğimi paylaşmak istedim. Bunun için gerekli olan malzemeler minik bir patates, bir adet kuru soğan, bir adet benimki küçük boy karnabahar, bir adet havuç, tuz, karabiber, zeytinyağı, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası, birkaç adet de kurutulmuş domates ve daha önceden haşlamış olduğum iki yüz iki yüz elli gram civarında, e, kuşbaşı et. Hadi başlayalım. Zeytinyağı tencereme koydum. Küçük küçük doğramış olduğum soğanlar, havuçlar ve kurutulmuş domatesleri de üzerine ilave ettim. Şu anda ateşimi kısacağım. Yavaş ateşte sotelenmelerini bekleyeceğim. Evet, soğanlarım sotelendi. Şimdi üzerine haşlamış olduğum kuşbaşı etleri, salçayı ve patatesleri atıyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Şimdi yıkayıp parçaladığım karnabaharları, tuzunu ve karabiberini ilave ettim. Şimdi yine bir karıştıracağım. Evet, karıştırdım ve yarım çay bardağı kadar su ilave ettim. Mümkün mertebe ben yemeklerimi çok az suyla pişirmeyi tercih ediyorum. Çünkü daha lezzetli oluyorlar. Takip edeceğim. Kaynadıktan sonra altını kısıyorum yavaşta. Gerekirse tekrar su ilave ederim. Ama minimum su tercih ediyorum. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Karnabaharımız yumuşacık pişmiş. Yarım çay bardağı su dışında başka su ilave etmedim. Yapıp deneyeceklere afiyet olsun.